İsrail iç savaşa sürüklenir mi e, düşüncesi, bilmiyorum şu an için sana ne yansıtıyor ama bu gerçeklik nedir şu an için?
Tam tam o sınıra gelindi. Hani o geceyi hiç unutmayalım.
Sınırda mı?
Tabii iki gün, iki üç gün önce tam o sınıra gelindi. Hani Netanyahu geri adım atacak açıklamasından birkaç dakika önce. Ama sonra ne dediler? Sağcılar da Kudüs'te toplanacak. Sağcılar değil mi? Aşırı sağcılar, yani böyle fanatik, işte dinci sağcılar grubunun olduğunu görüyoruz. Ve bunlar gerçekten Kudüs'te protesto gösterileri gerçekleştirdiler. Ve o an o kadar önemliydi ki o aşırılık yanlılarıyla sol görüş ve içinde merkez sağın ılımlı temsilcilerinin de olduğu iki kitle karşılaştı. Yani yıllardır İsrail'de hep bu bir kitle açısından İsrail kurulduğundan bugüne bir iktidar mücadelesi var. Laik kesimle onun karşıdaki laik kesim derken sol kesimden bahsetmiyorum sadece. Merkez sağda da laik ve ılıman olan kesimde bu taraftaki aşırılık yanlıları, dinci, işte ultra milliyetçilerden bahsediyorum. Ve bunlar karşılaştılar. İşte tam o karşılaşma sırasında Netanyahu bu açıklamayı yapmak zorunda kaldı. İşte e, Netanyahu işte e, Biden'la da e, görüştü. Geri adım atacağıyla ilişkin basına demeç verecek vesaire. Tam o sınırdan dönüldü aslında. Ama tabii bu e, biz buna e, şey ihtimal vermiyoruz. İsrail demokrasisi olgunlaştı. bin dokuz yüz kırk dokuzdan bu yana İsrail sandığa gidiyor. E, ve e, çok sayıda badire atlattı, çok sayıda kriz atlattı. İnsanlar sokakta hakkını, hukukunu aramasını biliyor. O dengeyi, o sınırı da biliyor. İşte Kudüs'te o gece tam o sınırdan e, dönüldü. Yani İsrail'den bir Suriye, İsrail'den bir Lübnan e, yaratılmaz yani o mümkün değil.